Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. İlk on saniyedeki aydınlatma metnini yasal uyarımızı okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuza geçmeden hemen durdurabilir. Okuyup kabul edenlerle videomuza başlayalım. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayınız. Ee, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar e, egeen, E K G Y O, Kardemir ve Türk Hava Yolları'na bakacağız. Öncelikle Egean'le videomuza başlayalım. Egeen yazdık ya. Egeen. Egean'le videomuza başlayalım. Şu anda arkadaşlar Egean'de kırmızı kapatan senetler arasına girdi. E, açıkçası şu anda bu bandın üzerine bir ataklar göremedik. Egean'de acaba pozisyon kırmızıya mı dönüyor diyebiliriz açıkçası. Ee, şöyle baktığımızda senet şu şekilde aşağı yönlü bir e, düşen trendi var gibi duruyor. E, açıkçası şuradan alabiliriz bence şu anlık bu düşen trendi. Şöyle bir düşen trend var. Bu trendin devamlılığı sağlanacak mı acaba? Buna bakacağız arkadaşlar. Şu düşen trendin devamlılığı sağlanırsa yarın yüz altmış üç liralar, yüz otuz, yüz yedi, bin yedi yüz otuz üç liralar, yüz altmış üç demişim, bin altı yüz otuz liralar gibi bir şeyler olabilir. E, destek bantları olarak bu noktalar güzel bir destek bandı. Yani şöyle baktığımızda bin beş yüz altmış altı güzel bir destek bandı olabilir. Şöyle baktığımızda şu nokta güzel bir destek bandı olabilir. Bu noktayı bir destek bandı kabul edebilirsiniz. Yukarı yönlü hareketlerde de dirençler buralardır arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerimizde bin dokuz yüz beş liralar, bin sekiz yüz yirmi altı liralar bizi bekliyor. Aşağı yönlü hareketlerde de bin altı yüz yetmiş dokuz ve e, bin beş yüz altmış altı liralara doğru bir hareketler görebiliriz açıkçası. Ama öncesinde tabii şuradaki elli günlük hareketli ortalama, yani bin altı yüz elli dokuz lira elli kuruştan bir tepki hareketi de görebiliriz. Ege Endüstri için takipte kalmamız gereken bir senet açıkçası. Belki şuraya kadar şöyle bir sıkışma yapabilir. Burada patlak verebilir. Onlara da bakmak lazım açıkçası. Yani şu an dediğim gibi piyasadaki belirsizlikten kaynaklı olarak senetlerdeki kırmızı durumlar normaldir arkadaşlar. Ee, önemli olan doğru noktada doğru hamleyle doğru girişi yapıp para kazanmak. Benim e, düşüncem bu yönde veya hani doğru noktalarda girip ortalama düşürüp yükselince para kazanmak. Hemen diğer senedimiz E K G Y'ye bakalım. Emlak Konut Gayrimenkul ne yaptı bilmiyorum son zamanlarda ama bugün baktığımızda iki kırk dokuzun altında bir kapanış yapmış. iki kırk dokuz altı kapanışlar bizi iki kırk üçlere götüreceğini söylemiştim. Bakalım yarın takip edeceğiz. iki kırk üçlere mi göreceğiz yoksa açılışta iki kırk dokuz üzeri yapıp iki altmışlara doğru bir atak mı göreceğiz? Bunları incelememiz daha mantıklı.
Ee, şöyle büyük bir fotoğraftan bakınca e, bir çanak yapmıştı. Şöyle bir çanak yapmıştı. Sonra şurada kulpunu yapmıştı. Sonra yukarı patlattı. Acaba bakın hani şöyle genişten baktığımızda şöyle gene bir çanak kulp muhabbeti, küçük bir çanak kulp, hani şöyle yok ve şöyle böyle pek çanak kulpa benzemedi ama şöyle ve şöyle hareketler mi yapacak? Bunları takip etmemiz daha doğrusu olacaktır. Yarın hani iki kırk dokuz üzeri açılışlar bizi iki altmışlara doğru taşıyabileceğini düşünüyorum açıkçası emlak konut için. K R D M D'ye bakalım. Kardemir artı mı kapatmış, eksi mi? Artı yüzde bir kapatmış. Nerede kapatmış Kardemir? Ee, bu bandın üzerinde kapatmış. Ee, şu bandın üzerinde kapatmış ve farkındaysanız bu bandımızı destek olarak kabul etmiş Kardemir. Şöyle geldik. Evet, bu bandımızı uzattığımızda buraya bir destek olarak kabul etmiş. Yukarı ataklarını yapmış. Ancak şuradaki bandımızın üzerinde bir kapanış yapmış açıkçası. Bizi yani yedi onun üzerindeki atılımlar yedi yetmişlere götürebilecektir. Benim tahminim bu yöndedir. Şu an altı doksan dokuz kapatmış. yedi on üzeri minimum iki kapanış, üç kapanış bizi yedi doksanlara, yedi yetmişlere doğru hareketlerimizi görecektir. Biliyorsunuz ki zaten e, geçen videoda da söyledim. Demir çelik sektörü gerçekten çok güzel e, bilançolar verecek sektörlerden biri bence. Son olarak da Türk Hava Yolları'na bakalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın zarar açıklamasından kaynaklı, yani zarar açıklayacak olmasından kaynaklı bir yükselişe geçemedi açıkçası. Ee, Türk Hava Yolları şöyle baktığımızda on iki yetmişlere doğru bir geri sarkmaların olabileceğini, on iki altmış dokuz da benim bu bandımda biliyorsunuz ki on iki yetmişten geri döndü senet. Hatta on iki yetmişten de dönmedi. on iki yetmiş kapanış yapmış. Ee, aşağı yönlü kırılımlarda on iki altmış bandını takip etmenizi, onun da altında on iki elli dört bandı ve on iki otuz sekiz, on iki kırk bantları var arkadaşlar. Bu bantların takip edilmesini öneriyorum. Ama yani e, şöyle genel olarak baktığımızda Türk Hava Yolları e, şöyle baktığımızda şu düşen trendi kırdı. Üzerinde hala bu düşen trendin altına geçmemesini, daha olumlu hareketler yapabileceğini söylüyorum. İlerleyen zamanlarda hani on altı on yedi liralara doğru hareketlerin görmemiz de muhtemel. Çünkü bu senet zamanda on dokuz liradan gelmiş, yirmi liralardan gelmiş. Gene bu yukarı yönlü hareketlerin e, görülmesi normal. Şu özellikle pandemi döneminin bitmesiyle beraber, hani ortalığın birazcık daha açılmasıyla beraber o yönlü hareketleri görebiliriz açıkçası. Türk Hava Yolları için yorumum da budur. Evet arkadaşlar, Türk Hava Yolları, egeen, E K G O ve Kardemir'i yorumladık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.